Hayır hayır. Kime adını Tamam. Zaten e, e diyorsun işte.
Kalktı kuşlar geliyordu ya, güvercin geliyor bir sürü.
Şu anda çok güzel bir hizmet. Yani Haluk Başkan'a teşekkür ediyorum. Çiftçilere böyle destek verdiği için devamının gelmesini istiyoruz. Kırsalla, özellikle kırsal kısımla iç içe olmaları daha iyi. Daha ya, ekemeyenler için teşvik eksin. Daha ne diyebilirim yani, teşekkür ederiz diyeceğiz. Başka diyecek bir şey var mı?
Efendim, bu tohumlar unutulmakta olan tohumlardı. Değerlerin korunması için ve kunduru isimli buğdayın lezzetinin tanıtılması için çok elzem bir hizmettir. Bu hizmete emeği geçen tüm belediye çalışanları, başta Sayın Belediye Başkanımız Haluk Bozdağ olmak üzere bu güzel hizmetlerin devamını Allah'tan niyaz ediyoruz.
Belediyenin yaptığı hizmetlerden memnunuz. Fide dağıttı, fidan dağıttı, tohum dağıttı, balya dağıtımında şey oldu. Bunlardan faydalandık. Küçük çiftçi olarak da memnunuz bu durumdan.
Belediyemizin yapmış olduğu bir hizmetten gayet memnunuz. Şimdilik buğday yardımında bulundu, yani böyle tohumluk çoğaltmalık olaraktan. Belediyemizin yapmış olduğu bu tür hizmetlerden oldukça memnunuz. Köylü olaraktan bu yapmış olduğu hizmetlerden oldukça bir faydalı hizmet olarak görüyoruz. Allah bereketini eksik etmesin.
Bugün burada Tarsus Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak Başkanımız Doktor Haluk Bozdağ'ın başlatmış olduğu Ata Tohumu projesi kapsamında buğday tohumlarını Tarsuslu vatandaşlarımıza ekim için dağıtıyoruz. Burada biz tohumları öncelikle belediye arazilerimizde ekimini yaptıktan sonra hasatını gerçekleştirdik ve vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda beş dekara kadar vatandaşlarımıza buğday tohum desteği verdik. E, belediye arazilerimize ata tohumu ve yerli tohumumuz olan buğday tohumlarını tekrardan ekimini gerçekleştirip bir dahaki dağıtım sezonunda daha fazla vatandaşımıza Başkan Beyimizin talimatıyla tohumları dağıtımını gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz.